Sorup şunları seçin dedik. Amfi başkanı, yıllık komitesinde yer alanlar ve çeşitli kulüp liderleri, sınıfta kitap satın alınırken öncülük eden ve organizasyon yapanlar, her bir sosyal gruptan ayrı ayrı kişiler, kız ve erkekleri dengeli bir şekilde, yani bütün bunları hepsini seçersiniz ama hepsi kızlardandır. Hiç erkek olmazsa o da olmaz. Hepsi erkeklerdendir. Kızlardan olmazsa o da olmaz. Her türlü yaşam tarzından dengeli bir dağılım olmasına. Yani hepsi de işte şu fraksiyonun, şu derneğin, şu şeyin bir tarafın olmasın yani. Her iki taraftan, her taraflardan da olsun. Birlikte hareket eden küçük gruplar varsa, hani bir de ev arkadaş grubu vardır. 5 kişi bir evde, 3 kişi bir evde. Ya da kanka, yurtta kalan bir grup vardır. Sürekli birlikte gezerler. Bunların içerisinden birini alırsınız. O 7-8 kişiyi birlikte almış olursunuz. Alt sınıfları seçerken bir de numaralara dikkat edelim dedik. 4. sınıfta bunlar stajlara ayrılacaklar. Öyle bir onlar liste sırasına göre bölünüyor çoğu yerde. Eğer işte 100 kişilik bir sınıfta bunlar 4'e bölünecekse 25. 50. 75. şeklinde bölünecektir ya. O dilimlerden seçerseniz bunlar bölündüğünde her stajdan ayrı bir kişi mutlaka olur. Sınıfta notları fotokopi çekilen ve fotokopi çekmek üzere not tutan, organize edenler de bulunsun dedik. Var mı buraya ilave edeceğimiz, bu bir dönem içerisinde fark ettiğimiz